Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim beni sorarsanız. Biliyorsunuz son on altı maçları dün oynandı. Japonya'yı Hırvatistan'ın ilk maçta saat on altı sıfır sıfırda. O maç hakkında konuşalım istedim. İki maç hakkında. İlk maçımız bol için bununla başlayacağız. Japonya benim yani favori demesem de bu maçta tur atlamasını istediğim takımdı. Bence Hırvatistan'dan daha çok hak ediyorlardı grup, e, turnuvaya devam etmeyi. Almanya, Almanya, İspanya karşısında aldıkları galibiyetler. Bence onların kazansa daha iyi olurdu. Çünkü Hırvatistan'ın futbolundansa Japonların güzel sistematik futbolunu izlemek bana daha hoş geliyor. Maç biliyorsunuz penaltılara gitti. İlk iki penaltıyı Mitoma ve, e, Minamino kaçırdı. Ya bu kadar kötü penaltı vurulur mu bilmiyorum. E, tabii şimdi bunlar ikinci yarıda oyuna giren, ikinci yarıda oyuna giren oyuncular. Onları vurdurursun tabii. Ama bu kadar kötü de vurulmaz be kardeşim. Yapma bu Minamino. Liverpool'u görmüş adamsın sen ya. Vallahi arkadaşlar üzüldüm çünkü Japonya elenmesine. Ya böyle iyi de bir oyuncu Minamino ama bu kadar kötü penaltı garip geldi bana. Hırvatistan'da Livakovic kalecileri, Livakovic daha doğrusu. İyi bir kaleci. üç penaltıyı kurtardı. Aynen üç penaltıyı kurtardı. Onlar da tabii penaltı atanlara bakarsak Brozovic, Pasalic, Vlasic hepsi iyi tecrübeli oyuncular. Japonlarda tecrübe eksikliği desem o da yok. Çünkü yani Minamino biliyorsunuz penaltıyı kaçıranlar. Minamino Liverpool'da oynamış. Premier Ligi var. Salzburg'da oynamış. Mitoma Brighton'da oynuyor şu an Premier Lig'de. Ama o kötü penaltılar ne yapalım ama Japonya'nın maçı uzatmalarda çözmesi lazımdı. Hatta uzatmalara gitmemesi lazım. Çünkü biliyorsunuz Hırvatistan bin dokuz yüz doksan sekizden beri tüm maçları uzatmalarda kazanıyor. Uzatmalar ya da penaltılarda. Onun dışında hiç kazanamıyor eleme maçları Dünya Kupalarında. Üzücü bir maç oldu. Tabii Japonya buraya güzel geldi. Zor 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 maçları kazanarak geldi ama şimdi şöyle. Almanya maçında ilk yarıda kaleci kalesine devleşmese o maç farka da gidebilirdi. Kalecinin şeyi. İspanya maçı zaten İspanya rahat, rahattı. Gruptan çıkacağını biliyordu. Yani bir atan takım bence ilk yarıda ikiyi de atabilirdi ama olsun, yine de Japonlar çok güzel bir turnuvada. Yani güzel anlar bıraktılar bizlere. Gelelim bir diğer maça. Brezilya ve Güney Kore arasında oynandı maçta akşam onda. O maçta gerçekten Brezilya neden turnuvanın favorisi olduğunu gösterdi desek yanlış olmaz. Mükemmel bir oyundu yani. Goller çok güzeldi. Gol sevinçleri biliyorsunuz, danslar. Adamlar teknik direktörlerini bile bu danslara dahil etti. Vinicius Junior sahanın yıldızlarındandı. Richarlison da öyle. Bu arada çoğu kişi kadrolar açıklandığında Richarlison'un olmasını saçma bulmuştu. Roberto Firmino yok. Bu adam niye var? sıfır gol iki asisti var. Ama görüyorsunuz adam niye olduğunu gösterdi. Gruplarda attığı o güzel golle, bu maçta oynadığı güzel futbolla neden olduğunu bize kanıtladı. Güney Kore açısından bakarsak da İyi, iyi bir takım ama ilk yarıda fark o kadar açılmasa daha iyi maç olabilirdi Güney Kore açısından. Güzel bir gol attı. Gol atan kimdi? Barcelona altyapısından çıkan bir oyuncu da adını tam hatırlayamadım. Park Seung-hui öyle bir şeydi arkadaşlar. İlk yarı Hwang Hee-chan'ın mükemmel bir şutu vardı. Alisson orada çıkardı. Yani Brezilya'nın turu geçeceği bence kesindi ama Kore'de daha iyi. Yani ilk yarı dört yemesi beni açıkçası şaşırttı. Ben dedim ilk yarı zaten maçı hızlı başladılar. on üçüncü dakikada iki sıfır önce dedim bu maç yani ilk yarı daha fazla gol olmaz. Adamlar ilk yarı dört tane attı. Brezilya bence turnuvada ağır favori. Gerçekten mükemmel bir takım. Adamlar her şeyi zevk alıyor. Oynadığı futbolda adamlar zevk alıyor. Gol sevinçlerini görüyorsunuz. Danslar gerçekten çok iyi. Ben Brezilya'nın bir sonraki turda ben Brezilya'nın Hırvatistan'ı eleyeceğini düşünüyorum. Hatta kupayı alacağını düşünüyorum ama belli olmaz. Öbür tarafta Fransa, İngiltere, İspanya, Portekiz gibi tehlikeli takım var. Burada da Arjantin var eğer turu geçerse. Bakalım Dünya Kupası tüm hızıyla devam ediyor. Güzel bir Dünya Kupası oluyor. Şaşırtıcı sürprizler var hala. Şimdi bugün de Fas İspanya maçı var birkaç dakika sonra. O maçta da ben Fas'ın yani maçı bırakmayacağını düşünüyorum. Çok iyi bir takım o da. Onlar da çok iyi bir takım. Bakalım iki bin on sekizin intikamı olacak gibi. Biliyorsunuz iki bin on sekizde oynadıkları maç iki iki bitmişti. Ama çok pozisyon kaçmıştı. Penaltıları, faulleri verilmişti. Haksız kartlar. Fas intikamını alır diyorum. Akşamki maç Portekiz İsviçre. Yani İsviçre sürpriz yapabilir. Ama Ronaldo, Ronaldo, gerçi Ronaldo pek iyi bir performans sergiliyor ama Portekiz gene favori. Bakalım akşamki maçlar nasıl olacak. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.